24 Kasım 2024 Pazar. Amerika'da Şükran Günü haftası, yani o ünlü Holiday Season'ın başladığı, Amerika'daki alışverişlerin neredeyse yarısının yapıldığı o 25 günlük süre bu hafta başlıyor. Ve tabii ki ekonomi için çok önemli göstergeler olacak. Zaten uçmuş borsalar daha da yükselecek mi yoksa oralar için dönüş sinyalleri mi içerecek bu holiday season? Öte yandan Bitcoin 100 bin dolar sınırına geldi ki beklentilerimiz doğrultusundaydı. Ama buralardan dönüş mü olacak yoksa Bitcoin dominans çakılmaya başladı. Bu altcoin rallisinin startını zaten verdi mi bile? Bunları ve daha fazlasını haftanın ikinci videosunda hızlıca tartışacağız. Hadi başlayalım. Amerika'da benim de yaşadığım dönemlerde en sevdiğim dönem o Kasım'ın 3. haftasıyla başlayan Şükran Günü haftası. Daha sonra da böyle her tarafın güzel ışıklandığı, süslendiği, özellikle kuzeydoğudaysanız veya kuzeyde bir yerdeyseniz bol karların da yağmaya başladığı ve her tarafın beyazla ve ışıkla güzelleştiği bir dönem. Bu dönemde en çok baktığımız, o zaman da orada da trade ederken sürekli baktığımız neydi? Alışverişler nasıl gidiyor? Eğer alışverişler iyiyse, insanların ekonomik durumları iyiyse alışverişlerde beklentiler yükseliyor ve uçuyordu. Tabii bu yıl biraz farklı bir yıl. Çünkü ekonomi çok iyi diye girdiler ama ekonomide işlerin gerçekte kötü gittiğini, Biden yönetiminin başarısızlığını zaten Kamala Harris seçimde çok iyi fark etti. Zaten bunun böyle olacağını muhtemelen çok önceden fark etmişlerdi ki güçsüz bir adayla Trump'ın karşısına çıktılar. Michelle Obama güçlü bir aday olacakken mesela girmedi bile seçime. Neyse, sonuç itibariyle Trump gümbür gümbür geldi. Şimdi burada Trump'ın etkisini en çok kripto para yatırımcısı hissetti. Memnuniyetle şu anda hepsi büyük bir Trump fanı oldular. Zaten bu Trump'ın gelişiyle en büyük şey onlara olmuş oldu. Öte yandan bu iş kalıcı bir ekonomik devrim mi olacak yoksa zaten balonlaşmış ekonomisine, Amerikan ekonomisine balonun üstüne yeni baloncuklar mı? Bir kripto para balonu, bir de hisse senedi balonu daha ekleniyor mu, daha da şişecek mi? Bunlara bir göz atalım. Bunun ben böyle tuhaf göstergeleri vardır. Mesela bu hafta bir açık arttırmada üzeri bantlanmış bir muz 6.2 milyon dolara alıcı bulmuş. Evet, bu tablo gerçek, üstünde muz alıcı bantlanmış. Buna 6.2 milyon dolar veren bir alıcı bulmuş. Kim deyince bir kripto para milyoneri yatırım yapmış. Dolayısıyla işlerin yavaş yavaş çığırından çıkmaya başladığının güzel bir göstergesi. Ama dominasyon onu demiyor zaten. Daha fazla hareket olabilir diyor. Onun için o tek başına bir gösterge değil. Ama öte yandan az önce söylediğim gibi reel ekonomide işler nasıl gelişecek? Tam bu holiday season öncesi Amerika'da Walmart'tan sonra en büyük ikinci ucuz alışveriş merkezi Target'ın geçen hafta bilançosu geldi ve %21.97 çöktü. Evet, hisseler %22 düşüverdi haberle çünkü işler iyi gitmiyordu Target'ta. Evet, Target'ta birçok Amerika'nın geçmişini temsil eden şirket gibi yavaş yavaş gömülmeye başladı. Aslında ben Target Walmart'ta kıyaslandığı zaman çok daha temiz mağazaları olan, içine girdiğiniz zaman daha rahat vakit geçirebildiğiniz bir mağazalar zinciriydi. Walmart biliyorsunuz en düşük gelir dağılımlı kesimine hitap ediyor Amerika'nın. Bir tık üstüne, azıcık üstüne hitap ediyordu Target. Onun dahi pazarı kalmadığının bir göstergesi. Yani Amerikalılar temel harcamalarına kadar düşmüş durumdalar aslında harcama yaparken. Dolayısıyla ekonominin ne kadar kötü olduğunun bir başka göstergesi. Öte yandan borsalar tabii bunu her zaman yansıtmak zorunda mı? Tabii ki değil. Hep bunun üzerinde duruyoruz. Bir süre değil ama en sonunda ediyorlar, fark ediyorlar. Geçen hafta Amerikan borsalarına giriş rekor düzeyde, büyük şirketlere giriş ama büyük şirketlerin hissedarları da rekor düzeyde satış yaptı ve geçen haftaki girişten sonra bakın ne kadar çok zirvede hep girmiş oldular, ne kadar çok para kaybetmiş oldular. Ve onlara kim malı verdi yüksek fiyatlardan o seçim sonrası ve piyasada yıl sonu rallisi kuvvetli olacak diye bekleyenlere? Evet, tabii ki Corporate Insiders, yani şirketlerin ortakları, içerideki yöneticileri hisse satarak onlara hoş geldiniz dediler. Dolayısıyla ilk girenler şimdi bir süre zarardalar. Ana resimlere biraz, ana hisselere bakacağız. Tabii ki hisse bazında hareketlilik devam edebilir ama ana resimde bazı sıkıntılar tabii ki mevcutluğunu koruyor. Yani rally'yi buraya getiren hisselerden çok başka kağıtlara geçişler olabileceğini göreceğiz grafiklere baktığımız zaman. Evet, hızlıca bir bakalım. Nasdaq biliyorsunuz, Nasdaq bütün teknoloji hisselerinin sembol endeksi. Orada kuvvetli bir rally olmuştu. Hemen seçim sonrası da. Fakat önceki hafta bir satışla geri çekilme oldu. Geçen hafta bir yavaş yavaş dinlenerek bir tepki hareketi gördük. Orada trendin nereden geçtiğiyle ilgili ben açıkçası biraz kararsız kaldım. Çünkü kırılmış bir trend miydi? Daha öncekileri birleştirdiğimiz, yoksa daha aşağıdan mı geçiyordu ve şimdi oradan mı sekti? Onu tespit etmemiz mümkün değil. Ama trendleri boş verirsek net olarak ben trend takip seviyelerine bakmakta, odaklanmakta fayda görüyorum. Yukarıda 21.040, aşağıda 20.260 seviyelerini takip ediyorum. Aşağıda döndüğü seviye yaklaşık oralar. Yukarıda da tepki biraz daha devam ederse 21.040'ın üstüne atmadığı sürece yeniden tekrar satış ihtimali var. Onun için bu iki seviyeye bakalım. Ama hani ben gemide kalmak istiyorum, ben rally'de kalmak istiyorum, devam edecekse mutlaka diyorsanız 20.260 üzerinde kaldığı sürece yön sizin için yukarı. Ama teknik olarak kısa vade 21.040 civarı çok yüksek risk içeriyor. Onun aşağısına kaldığı sürece de bana göre aşağı sinyal var. Burada oluşan şeyin daha kısa vadede bir ayı bayrağı olma ihtimali var. Buradan hafta başında anlayacağız. Biraz satışlar gelirse bu seviyeler fazla geçilmeden 20.800'lerde kapattık haftayı. Bu civardan başlayabilecek satışlar bir ayı bayrağı sinyali olabilir ve yeni bir %5'li civarı bir dalga, aşağı dalgayı da tetikleyebilir. Yakından takip edeceğiz. Ben hala bust senaryoma, bunun büyük bir balon olduğu, ne olursa olsun, kim gelirse gelsin patlamak zorunda kalacağı teorimde ısrarcıyım ama bunu teknik olarak bu seviyelere sadık kalarak dikkatlice korumakta fayda var. Öte yandan S&P tam trend destek takip seviyesinden Döndü. Önceki haftalarda verdiğimiz seviyelerde direndi ve döndü. Şimdi 5863 trend takip seviyemiz an itibariyle onun üzerinden yukarı doğru bir hareket var. Biraz daha gidebilir mi? Gidebilir. Hani daha önce söylediğimiz bu 6200 seviyeler vardı. Teknik olarak o formasyonun gidebileceği birçok analist arkadaşın dile getirdiği. Benim için hala söylediğim gibi pahalı ama olabilir. Birkaç hafta daha, birkaç gün daha kasabilirler ve endeksi 5969'da S&P 500 6200'lere bile götürebilirler. Teknik olarak siz 5863 takip edin üzerindeyken dilerseniz yön yukarı ama aşağı kırdığı anda kafayı herhangi bir formasyona kırdığı anda da işlerin çok çirkinleşebileceği de her zaman hazırlıklı olun. Dow Jones da önce sert düşüşler kaydetti. Bu hafta daha kuvvetli tepkiler verdi. 44.296'da kapadı haftayı. 43.000 trend takip seviyem üzerinde kaldığı sürece yön yukarı. Orada da yukarıdan baskılı bir direnç seviyesine yakınız tabii ki elbette. Bir çift tepe olasılığını gündeme alacağız. Dünyanın en büyük şirketlerinden Apple 226 dolar 50 sentte trend takip seviyemizin hemen üzerinde seyrediyor. Bakın orası böyle bir ayı bayrağı gibi oluştu. Onun için 226.50 aşağısa kırarsa bu ayı bayrağı çalışır. En az 10-15 dolarlık bir düşüş ihtimali doğar. Onun için yakından takip etmekte fayda var. Üzerinde kaldığı sürece şimdilik yön yukarı gözükmekle beraber formasyona dikkat edin derim. Amazon'da da ciddi anlamda o kadar iyi bilançoya rağmen bilançodan sonra neredeyse son bir rally yaptı bu Trump'la. Ondan sonra da satışlar başladı. Geçen hafta hiç kendini toparlayamadı ve baskı devam ediyor. Kim satıyor? Tabii ki patron satıyor. <laughs> Onun için yani patron hisse satarken aşağı devamının o çok normal. 203 dolar trend takip seviyem aşağısında kaldığı sürece yön aşağı. Meta bence şu anda alınabilecek en iyi short pozisyon, yani put opsiyon pozisyonu. Neden? Çünkü yeni iktidar zaten Meta'ya hitap etmiyor. Karşı tarafta kaldı, demokratları destekleyen tarafta kaldığı için şimdi yavaş yavaş oradan bir çıkış yaşanabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Teknik olarak 571 dolar trend takip seviyem aşağısında kaldığı sürece yön aşağı. Geçen haftayı da zayıf geçirdi. Bakın piyasanın topladığı haftayı bile değerlendiremedi. Dikkatli olun. Muhteşem 7'nin en zayıf halkası olabilir. 559 dolar haftayı kapattığı seviye. Microsoft'ta biliyorsunuz böyle son haftalarda biraz sakin seyrediyor. 200 günlük ortalaması bence aşağıda takip edilecek trend takip seviyelerinden bir tanesi 412 dolar. 417'de kapattı haftayı. Yukarıda da 423 doların da üstüne atmakta zorlanıyor. Orayı da takip edelim. Yani yukarıda 423, aşağıda 412. Üstüne atarsa 23'ün pozitif, 412 aşağısı iyice negatif şeklinde takip edilebilir. Google, Alphabet geçen hafta orada yönetim Google'ın işte monopol yasası ile ilgili, Chrome'u digest etmesiyle ilgili bazı kararlar vardı. Yani bir sıkıştırma var Google'a. Orada bu da rahatsız etti hisse yatırımcısını ve satış geldi. 173 dolar trend takip seviyem sanki oralarda bir ikili tepe oluşmuş gibi gözüküyor. Temkinli olmakta fayda var. 166.57 kapattı hafta. 173 aşağısı yön aşağı. Ve Nvidia haftanın en büyük olayı oydu biliyorsunuz. Nvidia bilançosu geldi.
Israrla bilançoda yavaşlayan büyüme, bakın büyüme hedeflenen rakamlardan iyi geldi, şu geldi, bu geldi, hedefin üstünde geldi ama onu anlatmaya çalışıyordu. O kadar iyimser beklentiyle, o kadar iyi fiyatlandı ki zaten 3,5 trilyon dolara gelmiş Nvidia'da zaten daha ne hızlı büyümeden söz edilecekti. O büyümeye fiyatın zaten çok çok satın alınmıştı. Onu anlatmaya çalışıyoruz. Ben bilanço ile ilgili skandalları anlatmıyorum bile. Aylardır dile getiriyoruz. Eninde sonunda bunların bir ara düzgün bir savcı varsa o Amerika'da dile getirip gündeme alacaktır buradaki usulsüzlükleri. Tabii ki siyaset tarafını aşabilirse, ama işin gerçeği burada yavaşlayan bir büyüme var yani net bakışta. Dolayısıyla yavaşlayan büyüme, bakın gelirlerindeki hızdaki yavaşlama bu hafta bilançoda etkin şekilde görüldü. Ve bunun sıralı çeyreklerindeki büyümesine bakarsanız bakın ne kadar yavaşlayan bir hızda büyüyor. Dolayısıyla fiyat zaten bunun çok ötesinde değerlendiği için, yani kat kat yükseldiği için fiyat şu anda artık büyüme hızı yavaşlamış, 3,5 trilyon dolara gelmiş şirketin yönünün yukarı olma ihtimali çok zayıfladı. Dolayısıyla teknik olarak baktığımız zaman burada artık tepenin tepesi, zirvenin zirvesi oluşmuş. Hiçbir kötü haber gelmese bile normal olarak zaten fiyatın 80-90 dolarların üstündeki fiyatının pahalı olduğu çok açık seçik ortada. Bana göre 35-40 dolarlar normal olarak Nvidia'nın maksimum edebileceği, ama bir skandal haber gelmeden oralara şimdilik gitmeyi beklemeyiz. Ama teknik olarak 143 dolar aşağısı kaldığı sürece Nvidia'da yön aşağı. Bu doğrultuda buralara put opsiyonları tekrar yüklenmeye başladığımı söyleyebilirim. Tesla'da biliyorsunuz Trump'ın en büyük destekçisi Elon Musk. Şu anda kripto para trade'leriyle meşgul tabii ki. Yani Beyaz Saray'da pek bir şey yapmakla meşgul olduğunu zannetmiyorum. Parasına para katmakla meşguldür. Tesla'da da fiyatı yukarı çekip çekip hisse satmaya <laughs> devam ediyordur. 352 dolar haftayı kapattı seviye. 339 dolar trend takip seviyemiz. Üzerinde kaldığı sürece yön yukarı ama biliyorsunuz Tesla yani bir anda resim değişebilir ama şekil, şemal şu haliyle yön teknik olarak şimdilik yön yukarı pozisyonu ona göre takip etmekte fayda var. Ve Bitcoin, evet Bitcoin ile ilgili biliyorsunuz o seçim gecesi canlı yayında televizyonda, Halk TV televizyonlarındaydım sabaha kadar yayında. O sırada hep Bitcoin fiyatını takip ettik. 70 bin dolar üzerinde kaldığı sürece Trump kazanacak dedik ve o doğrultuda aldığımız Bitcoin pozisyonları ara ara dile getirdim oradan. Ve oradan Bitcoin'in yukarı doğru hareketini gördük. O 73-74 binler daha sonra da daha da fazlası geldi. Bu büyük rally başladı. Şimdi bence piyasalar bu ralliye çok hazırlıklı değildi. Önce Bitcoin'i aldı, yukarı doğru götürdü. Ne yaptı? Bakın orada aldığımız pozisyonun ilk bölümünü, o ilk 86.412 minimum hedefi vardı. Biz bunu 60 bin dolarlı rakamlarda dile getirmiştik. Bu formasyon çalışırsa, yukarı kırarsa bu hedeflere gidecek diye. Neydi o hedefler? İlki 86.412'de 1 bölü 2 long pozisyonu orada kapattık. Daha sonra neydi? 90 bin dolar bir sonraki hedefti. 90 bin dolara geldiği zaman bir sonraki pozisyonun 1 bölü 4'ünün kalanını kapattık. Kademeli satışta yapmış olduk. Karımızı aldık. Ve son olarak orada 99 bin dolar olası hedefi vardı. Orayı bekleyemeden ben biraz sabırsız davranarak 91.139 dolardan Kalan pozisyonu da kapattım. Şimdi teknik olarak hareketin biraz daha devamını gördük. Nereye kadar? 99 bin dolar potansiyel hedef vardı. Oraya da geldik. Bu hafta orayı da görmüş olduk. Şimdi buradan sonra devam edebilirim. Tabii ki devam eder. Uzun vadeli 130 bin dolar minimum hedefim var. Ama kısa vadede şimdi aşırı bir alım geldiğini düşünüyorum. Buralarda bir ihtimal düzeltme gelme ihtimali var. Öte yandan dominansın kafayı aşağı çevirdiğini birazdan bakacağız. Aşağı çevirdiğini dolayısıyla altcoin'lere para akmaya başladı Bitcoin'de dururken buralarda. Yani Bitcoin biraz dinlenmeye ve konsolide olmaya başlayabilir. Burada bir formasyon yapabilir, bir ufak düzeltme yapabilir. O sırada altcoin'ler rallisine devam edebilir. Geri çekilmelerle para biraz yön değiştirebilir. Onu daha önce yaşadık bunu sıkça. Bu hareket olabilir. Onun için Bitcoin'in buralarında ben ufak da hatta bir short pozisyon açtığımı da Twitter'da, X'te paylaştım. 97.438'den 101.000 stopla küçük bir pozisyon ama buralarda bir konsolidasyon, Bitcoin'in bir geri çekilme ihtimalini değerlendirmekte fayda var. Büyük bir geri çekilme olur mu? Beklemiyorum an itibariyle ama teknik olarak bir doyuma ulaştığını söyleyebilirim. Bakın Bitcoin dominansı yakından takip etmek lazım. Artık Bitcoin dominansın %61'lere kadar çıktığını gördük. Şimdi %60,5 aşağısında kaldığı sürece yön aşağı ne yaptı? An itibariyle ben bu kaydı yaparken %58-75. Bakın bu Bitcoin dominansın önceki rallisini görüyorsunuz. O 2021'deki o kuvvetli hızlı rallide Bitcoin dominans nasıl çakılmıştı? %74'lerden %39'lara kadar sert bir düşüş olmuştu. Sonra orada uzun zaman, uzun zaman taban yaptıktan sonra son dönemde Bitcoin'in hareketi o kalkış boyunca genelde altcoin'lere uğrayacak bir para yoktu ortada ve Bitcoin tek başına neredeyse biraz Ethereum katkısıyla bir rally yapmıştı. Şimdi o ralliden biraz geçen bu hafta içerisinde son birkaç günde çıkış olduğunu ve dominansın aşağı gelmeye başladığını görüyoruz. Ve para nereye akıyor? Altcoin'lere akmaya başladı. Evet, Ethereum ana altcoin olarak, artık altcoin de denmez ama büyük altcoin olarak birazcık nakit alıyor ama orada hala girişlerin sınırlı olduğunu görüyoruz. Teknik olarak 3250 dolar üzerinde kaldığı sürece Ethereum'dan yön yukarı 3364 ben bu kaydı yaparken ki yön ve XRP bakın aylarca 3 senedir 4 senedir burada XRP'yi değerlendiriyoruz dönem dönem ve orada beğendiğimiz bir coin olduğunu söylüyorduk ve çok kuvvetli bir hareket yaptı ve şu an ben bu kaydı yaparken 1.55'lere geldi. Bana göre artık XRP arzı da sınırlı olan bir coin olmadığından sıkıntılı. Buralarda ben artık XRP'de pozisyon açmam. Gidebilir mi? Tabii ki daha fazla gidebilir. İçi dolu bir proje çünkü. Ama 1 dolar 41 sent trend takip seviyesi üzerinde kaldığı sürece yön yukarı şeklinde siz takip edin. Benim için şimdilik kısa vadeli hedeflere geldi. Çok daha büyük hareketler olursa elbette ki takip ederiz. Ama 49'larda, 50'lerde, 53'lerde aylarca takip ederken şimdi artık ciddi bir kazanç elde edilmiş oldu. Cardano ADA burada biliyorsunuz o diplerde 0.33'lerde, 34'lerde takılırken buradan alıyoruz, şuranın altına stop koyuyoruz falan diye anlatıyorduk. Bir anda o da 3 katına çıkıverdi. 1 doların üstündeyiz şu anda. Hala Cardano'yu tutuyorsanız zaten uzun vadeli güzel bir ikili dip oluşturmuş vaziyette. 3 dolarlardan düşmüştü oraya 2021 zirvesinde ve 0.98 trend takip seviyemiz üzerinde şu anda Yön yukarı hala ama kısa vadeli benim için de aşırı alım seviyelerinde, onun için temkinli yaklaşırım ama pozisyon taşıyanlar için 0.98 üzeri yön yukarı. AVAX'ta da bir hareket başladı. AVAX görece diğerlerine göre daha az tepki verdi. Ama orada da biliyorsunuz o 23-24 dolarlarda bayağı uğraştık AVAX'la. Şimdi de 42 dolarlara kadar geldi. Zayıf bir tepki olmakla beraber 39 dolar 88 sent trend takip seviyem üzerinde kaldığı sürece yön yukarı. Ve Matic, Polygon, Matic de 0.50 trend takip seviyem. O da son bir iki günde ciddi primler yaptı. 0.50 üzerinde kaldığı sürece yön yukarı. O da hatırlarsanız Trump seçildikten sonra bile ilk bir iki gün fazla bir şey yapamadı. Daha sonra tepki vermeye başladı. İlginçtir. Onun için orada bir fırsat penceresi açık kalmıştı. Polkadot ve o da son birkaç günde kuvvetli rally yaptı. Neredeyse %100'e yakın bir para kazandırdı. 6 dolar 80 sent trend takip seviyemiz üzerinde kaldığı sürece yön yukarı. Hareketin altcoin'lere doğru sert devamını görüyoruz işte bu bütün altcoin'lere baktıkça. Siz de altcoin'lerde şu ara bu piyasaya aşinaysanız hızlı giriş çıkışlarla birazcık kar elde edebilirsiniz ya da ana bir pozisyonunuzu zaten oluşturduğunuz bir sepet varsa şu ara onun keyfine bakıyorsunuz. Sadece lütfen bunların da kalıcı bir hareket olup olmadığını tespit edene kadar bir kısım karları realize etmek, diplerde kalanları pozisyon açmak çok da yanlış bir trade olmayacak ama ana coinlerden çok da uzaklaşmamak gerekiyor an itibariyle bence. Çünkü resmin nereye kadar evrilebileceğini de öngörmek o kadar kolay değil. Evet, resmi sizin için her hafta burada özetlemeye çalışıyorum. Kişisel görüşlerimi aktarıyorum. Aldığım pozisyonları sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Hepinize bu zor zamanlarda çok dikkatli, bol kazançlı, harika bir hafta diliyorum.